Tekrardan merhabalar. Bildiğiniz gibi önceki videolarda datasetimizi oluşturmuştuk. Şimdi ise oluşturduğumuz datasetimiz ile model eğitimine geçebiliriz. Bu video serisinin başında bahsettiğim gibi eğitimlerimizi online GPU kullanarak yapacağız. Online GPU nasıl kullanabiliriz? Bunun birden fazla seçeneği mevcut. Ben bu video için Google Colaboratory isimli seçeneği kullanacağım. Google Colaboratory kullanabilmem için hiçbir indirme, hiçbir kurulum yapmama gerek yok. Tek ihtiyacım olan şey bir Gmail hesabı. Gmail hesabıma bağlı Drive'ıma gidersem buradan yeni seçeneğinden diğere geldiğim zaman direkt olarak Google Colaboratory kullanmaya başlayabilirim. Bu bana boş bir Python notebook oluşturacaktır. Gördüğünüz üzere notebook'um oluşturuldu. Ben bu notebook'uma yeni kod blokları, yeni text blokları ekleyebilirim. Ve eğer GPU kullanmak istersem runtime seçeneğinden Change Runtime Type diyerek buradan GPU seçersem direkt olarak GPU kullanmaya başlayabilirim. Evet, şimdi ben bu video için bir notebook oluşturdum. Bu notebook'un linkini videonun açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bu linke tıklarsanız direkt olarak notebook'a ulaşabilirsiniz. Şimdi bu notebook'a ulaştıktan sonra bu notebook üzerinde bazı değişiklikler yapabilirsiniz. Bu değişikliklerinizin kaybolmasını istemiyorsanız şurada Copy to Drive seçeneği var. Tarayıcınızda hangi Gmail hesabı açıksa onun Drive'ına bu notebook'un bir kopyasını oluşturacaktır. Bakalım. Evet, gördüğünüz üzere bir kopyası oluşturduğu değişiklikleriniz buradaki notebook'un içerisinde kaydedilecektir. Şimdi hazırsanız model eğitimine başlayabiliriz. Birinci adım, Darknet klonlama ve kurulumu. Birazdan model eğitimi yaparken ve eğittiğimiz modeli kullanırken birçok kütüphaneye ve farklı bazı dosyalara ihtiyacımız olacak. Darknet bizim tüm ihtiyaçlarımızın bir arada toplandığı bir paket. O yüzden Darknet kullanıyoruz. Git clone diyerek de Darknet'i kullanıyoruz. Daha sonra Darknet içerisinde OpenCV kütüphanesi kullanacağımızı, GPU kullanacağımızı ve GPU kullanmak için gerekli olan cuDNN isimli aracı kullanacağımızı söylüyoruz ve yaptığımız değişikliklerle beraber make diyerek Darknet'in kurulmasını bekliyoruz. Evet, gördüğünüz üzere Darknet kurulumumuz tamamlandı. Buradaki dosyalar kısmına gelirsek Darknet dosyalarının bizim için oluşturulduğunu görebiliriz. Şimdi birinci adımı tamamlamış olduk ve ikinci adıma geçebiliriz. İkinci adım. Önceden eğitilmiş yolov3 ağırlıklarını indirme. YOLOv3'ün içerisinde 80 farklı sınıf barındıran COCO dataset ile eğitilmiş bir modeli mevcut. Ve biz bu modelin ağırlıklarına ulaşabiliyoruz. Şimdi bu ağırlıkları indirerek bazı fotoğraflar üzerinde nesne tanıma denemeleri yapabiliriz. Bu arada bu adım kendi modelimizi eğitmek için gerekli bir adım değil. O yüzden bu adımı atlayıp direkt olarak üçüncü adıma geçebilirsiniz. Burada wget deyip ağırlıklarımızın linkini veriyoruz ve ağırlıklarımızın indirilmesini bekleyebiliriz.
Evet, ağırlıklarımız indirildi. Şimdi burada hemen aşağı bakacak olursak yardımcı olacak fonksiyonlar diye bir kısım var. Burada iki fonksiyon tanımlıyoruz. Bunlar ne için? Birincisi nesne tanıma yaptığımız fotoğrafları görüntüleyebilmemiz için. Diğeri de bu fotoğrafları indirebilmemiz için gerekli iki fonksiyon. Evet, şimdi ilk testimizi yapabiliriz. İlk testimiz için Darknet Detect diyoruz ve hangi config dosyasını kullanacağımızı söylüyoruz. Burada Darknet klasöründe CFG isimli bir dosya var. Burada farklı config dosyaları bulunuyor. Bizim bu ağırlıklar için ihtiyacımız olan config dosyası bu. O yüzden yolov3 config diyoruz. Daha sonra hangi ağırlıkları kullanacağımızı bize soruyor. Biz az önce hangi ağırlıkları indirmiştik? Bakın, yolov3.weight isimli ağırlıkları indirdik. O yüzden onlar da burada. Bu ağırlıkları kullanacağımızı söylüyoruz. Ve en son olarak hangi fotoğraf üzerinden nesne tanıma yapacağız onu söylüyoruz. O da burada data klasörü içerisinde bazı örnek fotoğraflar var. Bakın, burada horses yazmışız. O hangi fotoğraf? Şu fotoğraf. Bakalım bu fotoğraf neymiş? Evet. Burada diğer fotoğraflar üzerinde de nesne tanıma yapabiliriz. Önce bakalım bunda nasıl bir başarı sağlayacak. Bunu çalıştıralım. Evet, gördüğünüz üzere şu an nesne tanıma işlemi tamamlandı. Burada %88 oranla bir at, %99 oranla, %96 oranla ve yine %99 oranla toplamda 4 tane at bulmuş. Şimdi bakalım az önce yazdığımız fonksiyonla birlikte fotoğrafımızı açalım. Nasıl bir nesne tanıma yapmış? Gördüğünüz üzere yaptığım nesne tanıma burada. Farklı bir fotoğraf üzerine deneyelim. Burada ne var? Örneğin person isimli bir dosya var. Fotoğraf var daha doğrusu. Evet, şuna bakalım. Şuraya gelelim, ismimizi değiştirelim. Person diyelim. Çalıştıralım. Evet, bakın. Bir köpek, bir insan ve bir at buldu. Bakalım nerelerde buldu bunları. Evet, gördüğünüz üzere hepsini doğru bir şekilde bulmuş. Burada tabii ki sadece buradaki fotoğraflar üzerine değil, kendi fotoğraflarımız üzerinde de nesne tanıma işlemi yapabiliriz. Burada benim daha önceden trafik JPG isimli bir fotoğraf indirdim. Bunu bu fotoğrafların yanına sürükleyerek yüklüyorum. Evet, buraya geldi. Şimdi bunun üzerine bakalım, bir nesne tanıma yapalım. Evet, gördüğünüz üzere bir sürü araç buldu. Bakalım nerelerde buldu bunları. Evet. Bu ağırlıkları kullanarak farklı fotoğraflar üzerinde siz de nesne tanıma denemeleri yapabilirsiniz. Evet, şimdi üçüncü adıma geçebiliriz. Üçüncü adımdan kastım yani artık kendi datasetimizde kendi modelimizi eğitme kısmına geçebiliriz.
Evet, kendi modelimizi eğitimi başlığı altındaki ilk adımımız fotoğraf toplama ve etiketleme. Biz bunu önceki videolarda uzun uzun konuşmuştuk ama eğer hala bir datasetiniz yoksa burada linkler olacak, video linkleri. Bu linklerdeki videoları takip ederek datasetinizi kolayca oluşturabilirsiniz. Evet, eğer datasetimiz hazırsa devam edebiliriz. Şimdi biz birazdan eğiteceğimiz model için bazı dosyalar oluşturacağız. Hazır bazı dosyalar içerisindeki bazı değişiklikleri gerçekleştireceğiz. Bunun için de Google Drive'ımızı kullanacağız. O yüzden bu kod parçasını çalıştırarak Google Collab içerisindeki Drive bağlantımızı yapıyoruz. Burada gördüğünüz üzere bize bir link geliyor. Bu linke tıklıyoruz ve Google Colab'e hangi Drive adresimizle, hangi Gmail hesabımızla bağlandıysak onu seçiyoruz. İzin ver diyoruz ve gelen kodu kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıp Enter dediğimiz zaman bizim Drive bağlantımız gerçekleştirmiş olacaktır. Evet, şu an bağlantımız gerçekleşti. Bakalım şuradan. Şuradan geri çıkarsak. Şurada Content başlığı altında gördüğünüz üzere bizim Drive dosyalarımız geldi. Şimdi yalnız burada şöyle bir sıkıntı var. Bizim Drive path'imiz şu. Content, G Drive, My Drive diye gidiyor. Ben her seferinde bunu kullanmak istemiyorum. O yüzden bu path'imi direkt olarak My Drive isimli farklı bir path'e eşitliyorum. Ben bundan sonra Drive'ıma ulaşmak istediğim zaman My Drive demem yeterli olacaktır. Evet, path değişikliğimizi de yaptık. İkinci adım hazırlamış olduğumuz veri setini yükleme. İsterseniz önce bir dataset dosyamızı kontrol edelim. İçerisinde neler var bir bakalım. Benim dataset dosyamın içerisinde 200 tane gitar fotoğrafı, 200 tane de cep telefonu fotoğrafı bulunuyor. Ve tabii ki bunların her birine ait birer tane de etiket dosyam bulunuyor. Ve dataset dosyamın içerisinde başka hiçbir şey yok. Şimdi dataset dosyamı Google Drive'e yükleyeceğim ama direkt böyle yüklemek istemiyorum çünkü çok uzun sürecek. O yüzden zipliyorum ve öyle yüklüyorum. Drive'ime gelecek olursam ben burada yolov3 isimli bir klasör oluşturdum. Direkt Drive'ınıza sağ tıklayıp yeni klasör diyerek buna benzer bir klasör oluşturabilirsiniz. Ve bu klasörün içerisine ben zip dosyamı yükledim. Şimdi Google Collab üzerinden bu dosyamızı çekelim buraya. Copy diyoruz. Direkt olarak böyle çekebiliriz bunu. Bu content içerisine gelmesi lazım. Evet, bakın buraya geldi. Şimdi de bunu unzip ediyoruz. Zip'ten çıkartıyoruz. Darknet içerisindeki data klasörünün içerisinde unzip edeceğiz bunu. Evet, unzip'imiz gerçekleşti. Bakalım, geldim buraya. Bunları tek tek gösteriyorum çünkü bunların doğru dizinlerde olması lazım. Yoksa çeşitli hatalarla karşılaşabiliyoruz. Bakın burada object isimli klasör açıldı. Ve bunun içerisinde benim datasetim var. Evet, devam edelim. Adım 3. Eğitim için gerekli dosyaları hazırlayalım.
Evet, eğitim için gerekli yaklaşık 5 farklı dosyaya ihtiyacım var. Bu dosyaları hazırlamaya config dosyasıyla başlayabilirim. Config dosyası biraz uzun bir dosya. Bu dosyayı sıfırdan yazmak yerine burada Darknet klasörlerimin içerisinde cfg isimli bir klasör var. Bunun içerisinde birçok farklı config dosyası bulunuyor. Ben burada yolov3 config dosyasını içerisinde küçük değişiklikler yaparak kullanabilirim. Şimdi bunu ismini değiştirerek drive'ımıza alalım. Dosyamız drive'ımıza geldi. Sağ tıklıyorum. Birlikte aç ve text editörle açıyorum. Şimdi düzenlemelerimizi bunun üzerinden yapabiliriz. Öncelikli olarak yapmamız gereken şey, biz testing işlemi yapmıyoruz. O yüzden testing içerisindeki değerleri yorum satırına alıyorum. Training yapıyoruz. Buradaki batch 64 ve subdivision 16 değerlerini yorumdan çıkartıyorum. Devam edelim. Burada max batch isimli bir değişkenim var. Bunun değeri eğitim yapmak istediğim sınıf sayısı çarpı 2000 değerinde olacak. Ben iki sınıf üzerinde eğitim yapmak istiyorum. 2000 ile çarpıyorum. Yani 4000 yapıyorum. Burada steps isimli bir değer var. Bunun virgülün sol tarafındaki kısmı max batches değerimin %80'i 3200. Sağ taraftaki kısmı ise max batches değerimin %90'ı kadar olacak. Evet. Devam edelim. CTRL F yapıyorum ve YOLO diye aratıyorum. Burada classes isimli bir değişkenim var. Buraya kendi sınıf sayımı yazıyorum. Daha sonra filters kısmında burada eğitim yapmak istediğim sınıf sayısı artı 5 çarpı 3 formülüyle değerini bulacağım. Benim eğitim yapmak istediğim sınıf sayısı 2 artı 5 7 çarpı 3 de 21 yapacak. Bunlardan 3 tane var. Hepsini aynı şekilde değiştireceğim. Classes 2 filters 21. Devam edelim. Classes 2 filters 21. Evet. CTRL S diyorum. Bunu kaydediyorum. Bunu kapatabilirim. Şimdi bu dosyayı aldığım yere geri yükleyeyim. Şuraya gelmesi lazım bu dosyanın. Bakalım geldi mi? Evet, bakın dosyam buraya geldi. Devam edelim. Object Names dosyası. Object Names dosyamı direkt olarak Drive üzerinden oluşturabilirim. Boş bir yere sağ tıklıyorum. Diğer diyorum. Text Editor diyorum. Burada Create New Text File diyorum. Dosyamın ismini yazıyorum. Bu dosyamın içeriği her satıra bir sınıf ismi gelecek şekilde olması lazım. Bu benim için gitar ve mobile phone olacak. Sizin daha fazla sınıfınız varsa bunları aşağı doğru her satıra bir tane gelecek şekilde devam ettirmelisiniz. CTRL S diyorum yine. Bunu da kaydediyorum. Kapatabilirim. Object Data dosyası. Bunu da aynı şekilde oluşturacağım şimdi. Sağ tıklıyorum. Diğer diyorum. Text Editor. Create new text file. Bunu yapıştıralım. Şimdi bunun için şuradaki kodu direkt kopyalayabilirsiniz. Burada değiştirmemiz gereken iki kısım var. Birincisi classes kısmı. Kaç sınıfınız varsa onu yazmanız gerekiyor. İkincisi backup kısmı.
Backup nedir? Birazdan eğitim yaparken biz her 100 iterasyonda bir modelimizin ağırlıklarını bir yere kaydedeceğiz, yedeğini alacağız. Bunları nereye alalım diye soracak. Nereye alalım? MyDrive'ımızın ortasında durmasın da oluşturduğumuz yolov3 dosyamızın içerisinde dursun. Bunu yazalım, kaydedelim. Bunu da kapatabiliriz. Şimdi bu oluşturduğumuz iki dosyayı data klasörünün içerisine alacağız. Hata verdi. Ne oldu? Biraz beklememiz lazım. Bazen güncellenmiyor Drive'daki dosyalar. Biraz bekleyelim. Hatta bunu bir yenileyelim. Kendine gelsin. Evet, almış olması lazım. Şu an bir kontrol edelim bakalım data klasörümüzü. Evet, bakın dosyalarımız buraya geldi. Şimdi bu dosyaların yerini tek tek gösteriyorum. Çünkü bu dosyaların yerleri önemli. Eğer bunlar farklı bir yerde olursa hata alacağız. O yüzden bunların buralarda olması lazım. Son dosyamız generate train py isimli bir dosya olacak. Bunu da aynı şekilde oluşturacağım. Diğer text editor, create new text file diyorum. İsmini yazıyorum. Bunun için de şuradaki kodu hiçbir değişiklik yapmadan direkt olarak kullanacağım. Siz de kullanabilirsiniz. Kaydediyorum ve kapatıyorum. Son olarak bu dosyamı da alıyorum. Ve bu dosyamı birazdan çalıştıracağım. Alabilirsem. Evet, şu an az önceki hatayı yine verdi. Biraz beklememiz lazım. Bir daha deneyelim şansımızı. Acaba ismini mi yanlış yazdık? Bir rename edelim şunu. Bir daha deneyelim. Evet, yani aslında dosya var ama algılayamıyor sanırım Drive onu. Daha güncelleyemedi kendisini. Evet, dosyamızı aldık. Şimdi bu dosyamızı çalıştıralım. Bu dosyamız data klasörünün içerisine bir txt dosyası oluşturacak ve bu dosyanın içerisinde de her satıra bir fotoğraf gelecek şekilde bir dosya olması lazım. Evet, bakın train.txt burada. Evet, bakın her satırda bir dosyamın adresi var. Eğer dosyanız bu şekilde doğru oluşturulduysa şu ana kadar yaptığınız adımların hepsi doğrudur. Evet, şimdi dosyalarımız hazırsa yavaştan devam edebiliriz. Adım 4. Önceden eğitilmiş convolutional katmanların ağırlıklarını indirme. İsterseniz önce bu başlık ne anlatmak istiyor, bu başlığın olayı nedir ondan biraz bahsedelim. Şimdi aslında bizim modelimizin tüm dosyaları hazır. Biz şu andan itibaren model eğitmeye başlayabiliriz. Ama başlamıyoruz. Neden başlamıyoruz? Çünkü bildiğiniz gibi model eğitirken bizim datasetimiz içerisindeki fotoğraflar bazı deep learning katmanlarından geçiyor.
Ve bu katmanların kendilerine özgü farklı farklı ağırlıkları var. Ve bu ağırlıklar gittikçe her iterasyonda bir, her adımda güncellenerek en doğru ağırlıklara ulaşılmaya çalışılıyor. Eğer biz başlangıçta bu ağırlıklara bir değer vermezsek bunlar ya random olarak atanıyor ya hepsi birden başlatılıyor. Sonuç olarak çok yanlış bir yerden başlıyor ve deneme yanılma yoluyla bu ağırlıklar düzeltilmeye çalışılıyor. Ama Darknet'i yapan adamlar sanırım COCO dataset'i eğitirken bu belli başlı ağırlıklara ulaşmışlar Deep Learning katmanları için ve demişler ki bunları kullanırsanız eğer siz sıfırdan bir model eğitmek yerine belli bir doğruluktan başlayacaksınız bu ağırlıkları kullanarak. Biz de bu ağırlıkları kullanırsak hem bizim eğitim süremiz kısalacak hem de sonuçta elde edeceğimiz modeller daha doğru modeller olacak. O yüzden önce bu ağırlıkları indirelim. Bu ağırlıkları indirdikten sonra bu ağırlıklarla beraber modelimizin eğitimini başlatabiliriz. Evet, ağırlıklarımız indirildi. Şimdi eğitime doğru geçebiliriz. Eğitimden önce son çok küçük bir adım kaldı. Şimdi o adım ne için? Biliyorsunuz Google Collab bize GPU'sunu veriyor. Tamam, ama bu GPU'sunun da boş yere meşgul olmasını istemez tabii ki. O yüzden bizi yaklaşık 10 dakikada bir server'dan atacaktır. Bizi server'dan atması demek de şu ana kadar yaptığımız her şeyin boşa gitmesi anlamına geliyor. Bunu tabii ki kimse istemez. O yüzden şöyle bir kod parçası var. Bu kod parçasını kopyalıyoruz. Şuraya sağ tıklayıp incele diyoruz. Buradan konsolu açıp konsola bu kod parçasını yapıştırıp Enter'a bastığımız zaman bu bizim sürekli olarak aktif görünmemizi sağlayacaktır. Evet, bunu da yaptıysak şimdi eğitime geçebiliriz. Darknet Detector Train diyoruz. Hangi dosyaları kullanması gerektiğini söylüyoruz. Bizim az önce oluşturduğumuz Object Data dosyasını kullan diyoruz. Ve bizim yaptığımız config dosyasını kullan diyoruz. Ve don't show diyoruz. Bazı gereksiz şeyler gösterecek bizimle ilgisi olmayan. Onları göstermemesi için. Umarım eğitimimiz başlar. Bir hata yoksa. Evet, bir hata var. Ne diyor? Batch 1 diyor. Batch 1'de kalmış. Biz bunu aslında değiştirmiştik. Ama ne oldu? Bu dosyamız geri gelmedi mi acaba? Şurayı bir kontrol edelim. Custom config içerisinde bildiğiniz gibi onlar. Evet, bunları değiştirdik biz. Burada bir sıkıntı yok. Acaba dosyayı alırken mi bir sıkıntı oldu? Ona bakalım. Nerede bu? Şu. Drive'den tekrar alalım bu dosyamızı bakalım. Tamam, dosyamız burada. Bir daha deneyelim bakalım şansımızı. Bu sefer ne diyecek?
Evet, bazen böyle hatalar olabiliyor. Dosyalar gelmeyebiliyor. Böyle küçük kontrollerde hatalarımızı çözebiliriz. Şimdi şurada birkaç şey göstermek istiyorum. Birincisi, buradan hangi GPU kullandığımıza bakabilirsiniz. Bakın, burada Tesla'nın bir GPU'sunu kullanıyoruz. Şurada aşağı taraflarda bakın, her iterasyonun arasında bize average loss diye bir değer gösteriyor. Buradaki 2075 şu an değeri. Bu bizim aslında fonksiyonumuzun ne kadar yanlış olduğunu gösteriyor. Bu değer ne kadar küçükse bizim fonksiyonumuz o kadar doğru bir değerdedir. Ve burada da iterasyonumuzu kaç saniyede yaptığını ve her adımda kaç fotoğraf kullandığını bize söylüyor. Şimdi ben loss fonksiyonumun yaklaşık birin altına bir düşmesini bekleyeceğim. O yüzden bırakayım. Yaklaşık 2-3 saat falan sürer herhalde bunun eğitimi. Bırakayım kendi kendine biraz eğitsin. Ondan sonra görüşelim. Evet, modelimizin eğitimi tamamlandı. Burada eğitime ait bazı çıktılar olacaktı. Ama ben onları yanlışlıkla sildim. O yüzden şu an size gösteremiyorum. Ama yaklaşık 1700 iterasyon sonucu loss fonksiyonum 0.8'lere kadar düştü. Ve tabii ki eğitimin ağırlıkları benim Drive'ıma yüklendi. Burada iki tane ağırlık dosyam var. Bir tanesi Custom Loss Weights ve Custom Bin Weights isimli. Custom Bin Weights dosyam her 1000 adımda bir, 1000, 2000, 3000 isimleri değişerek Drive'ıma yüklenecek. Ne için? İlk 1000 adımda bu dosya için konuşuyorum. Bu dosyadaki ağırlıklar ilk 1000 adımda yapılan iterasyonlar sonucu bulunan ağırlıklar. Ve buradaki Custom Loss Weights dosyamdaki ağırlıklarsa modelimin son halinin ağırlıklarını içeren bir ağırlık dosyam. Ve ben bu dosyamı kullanacağım. Şimdi devam edecek olursak loss fonksiyonumuza ait bir grafik görmek istersek bu satırı çalıştırabiliriz. Bu satır bize loss fonksiyonumuzun başından sonuna kadar değişimini gösteren güzel bir grafik çıkaracak. Gördüğünüz üzere bende boş. Neden boş? Çünkü ben eğitimim tamamlandıktan sonra notebook'tan çıkış yaptım ve benim yaptığım değişiklikler kayboldu. O yüzden bir şey göremiyorum. Ama şurada iterasyon sayımı ve average loss değerimi görebilirim. Bakın, 1700 iterasyon yaptırmışım ve loss değerim de 0.8'e kadar düşmüş. Evet. Şimdi ağırlıklarım hazır. Yavaştan nesne tanıma yapmaya başlayabilirim. Adım 6, eğittiğimiz modelimizi kullanalım. Şimdi eğittiğimiz modeli kullanabilmemiz için öncelikle yapmamız gereken şey config dosyamızda küçük bir değişiklik. Config dosyamızı hazırlarken hatırlarsanız batch ve subdivision değerlerimiz 1'di. Biz onları değiştirmiştik. Şimdi onları tekrar 1 yapmamız gerekiyor. Çünkü bu değerler aslında şunu ifade ediyor. Bizim modelimize aynı anda girecek fotoğraf sayısını ifade ediyor. Biz eğitim yaparken modelimize birden fazla fotoğraf sokarak hepsinin aynı anda eğitilmesini sağlayabiliyoruz. Ama şu an biz testing işlemi yapacağımız için bir fotoğraf üzerinde nesne tanıma yapacağımız için bu değeri 1 yapıyoruz.
Şimdi bunu yaptıktan sonra object data dosyamızın yerine, config dosyamızın yerine ve az önce modelimizin eğitiminden sonra bulduğumuz last weight isimli dosyamızın yerine veriyoruz. Şurada ben fotoğraflar isimli bir klasör oluşturdum. İkişer tane fotoğraf koydum buraya. Gitar ve telefon fotoğraflarından. Şimdi bunlar üzerine eğitim yapacağız. Bu fotoğraflarımızın yerini veriyoruz. Gitar 3 diye bir şey yok. Gitar 1'den başlatalım. Ve son olarak bir thresh değerimiz var. Bu thresh değeri neyi ifade ediyor? Şimdi bizim nesne tanıma uygulaması yaptığımız zaman fotoğraf üzerindeki bulduğu nesneleri belli bir doğruluk oranıyla bulacak. Yani diyecek ki ben burada %30 ihtimalle şu nesneyi buldum. Şurada %80 ihtimalle şu nesneyi buldum. O yüzden ben de diyorum ki 0,1'in altında bulduğun 0,1 yani %10 doğruluk değeri altında bulduğun şeyleri gösterme diyorum. Aslında bu çok düşük bir değer. Benim modelim çok iyi bir model olmadığı için ben böyle koydum. Ama modeliniz çok iyi olduğu zaman %90'ların üzerine doğruluğunuz çıktığı zaman artık bu değeri kaldırabilirsiniz. %80'e 70'e koyabilirsiniz. Eğer o tarz kuvvetli bir modeliniz varsa ve threshold'unuzu 0,1'de bırakırsanız fotoğrafınızın içerisinde çok büyük bir karmaşıklık olacaktır. Thresh değerimiz de bu işe yarıyor. Evet, şimdi hangi fotoğrafımız üzerine deneme yapıyoruz? Gitar 1. Önce bakalım şu fotoğrafımız üzerine. Bakalım ne bulacak fotoğrafta. Evet, %12 doğruluk oranla. Bakın çok iyi bir model olmadığı için şöyle bir gitar buldu. Yine fena değil aslında. Bakalım diğer fotoğrafımıza. Gitar 2 JPG'ye göz atalım. O fotoğrafım da şöyle bir fotoğraf. Evet, bakın %15 oranla şöyle bir gitar bulmuş. Fena değil. Telefonlarımıza geçelim. Telefon 1 diyelim. Telefon 1. Şöyle bir telefonumuz var. Evet, %98 oranla buldu. Gayet başarılı. Çok güzel bir tanıma yapmış. Diğer telefon fotoğrafımıza bakalım. Evet, bakın burada bir sürü fotoğraf buldu aslında. Bakın işte az önce bahsettiğim karışıklık aslında biraz buna benzer. Şurada gördüğünüz gibi ne bulduğu belli değil. Şurada bir şey bulmuş. 3 telefonu kapsayan bir nesne buldum diyor. Şunu güzel bulmuş. Şu telefonu ve şunu da fena değil. Ama gördüğünüz üzere threshold değeriniz çok düşük olursa bu tarz sıkıntılarla karşılaşabiliriz. Bu arada şurada biz nesne tanıma yaptıktan sonra bizim Nesne tanıma yapılmış fotoğrafımız, yani şu gördüğünüz fotoğraf predictions.jpg isimli yere isimle kaydediliyor. Ve download diyerek bunu direkt olarak indirebiliyoruz. Evet, şimdi son olarak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Diyelim ki modelinizi eğittiniz, nesne tanıma uygulamalarınızı yaptınız ama sonuçlardan memnun değilsiniz. Model eğitimine devam etmek istiyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Öncelikli olarak config dosyası içerisinde yaptığımız değişiklikleri değiştiriyoruz. Eski haline getiriyoruz batch ve subdivision değişkenlerimizi ve daha sonra şuradaki kod bloğunu çalıştırırsak bizim modelimiz direkt olarak bıraktığımız yerden eğitim yapmaya devam edecektir. Evet, sanırım bununla beraber videomuzun sonuna gelebiliriz. Video ile ilgili görüşlerinizi, önerilerinizi, varsa sorularınızı yorumlar kısmında bana iletebilirsiniz. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.